Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzce hazırlanan Kocaeli Kültür Turizm Söyleşilerine hoş geldiniz. Bugün birbirinden tatlı iki konuğumuz var. Birisi şair Bilge Melek Cevherli, birisi de yazar Duru Melek Cevherli. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Duru Melek Cevherli, 10 yaşındayım. İlkokul 4. sınıfa gidiyorum. Kocaeliliyim. Yazar olan <laughs> benim. Karateye gidiyorum. Kahverengi kuşaktayım. Hayvanları çok seviyorum. Kitap okumayı, resim yapmayı da çok seviyorum.
Çok güzel. Peki seni tanıyalım.
Ben Bilge Melek Cevherli, 9 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. Misak-ı Milli'de okuyorum. Ben şairim. Birinci kitabımı çıkardım. Adı Şiirlerim. Kitap okumayı çok seviyorum.
Yazı yazmak senin için ne ifade ediyor? İlk nasıl yazmaya başladın? Neler hissettin?
Ben ilk olarak bizim evde bilgisayarımız hep açıktı. Ben de kimse oturmadığı zamanlarda hemen yazıyordum. Ondan sonra ama kaydetmeyi bilmiyordum. Bir de bilgisayarı kapatıyordum. Onlar siliniyordu tüm yazdıklarım. Ondan sonra bir gece böyle alışverişten dönüyorduk. Ondan sonra orada gene bilgisayar açık kalmış. Ben oraya oturdum, yazdım. Ondan sonra kapatacakken babam yanıma geldi. Ondan sonra kaydettin mi dedi. Hayır dedim. Ondan sonra kaydetmeyi gösterdi. Ondan sonra o şekilde de kaydetmeye başladım. Kitap yazmak çok güzel bir duygu. Ben çok seviyorum yani.
Yani baban bu durumu keşfedip de kaydetmeye başlayana kadar senin bir sürü hikayen yok oldu, öyle mi?
<laughs> Evet.
Peki bundan sonrakiler için artık <laughs> sağlık olsun diyelim. Şiir yazmak sana ne hissettiriyor? İlk nasıl şiir yazmaya başladın?
Ben ilk önce annem, babam, ablam yazar olduğu için ben de şiir yazmaya başladım. Şöyle oldu. Annemle babam bize, ablamla bana bir defter almıştı. Ben onlara kısa kısa şiirler yazmaya başladım. Sonra onları bilgisayar ortamına geçirdim. Öyle öyle temize çektim. Sonra da kitabımı çıkardık.
Peki şiir yazmak beni rahatlatıyor mu diyorsun?
Evet.
Peki yazabilmek için illaki çok da okumak gerekiyor. Hangi tür kitapları okuyorsunuz?
Ben romanları çok seviyorum. Hikayeleri, öyküleri, masalları çok seviyorum. Hayvanlarla ilgili kitapları çok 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 seviyorum. Kitaplarla ilgili olan, mesela kitabın içine kız düşüyor falan, öyle kitapları da okumayı çok seviyorum.
Fantastik kurgu yani.
Evet.
Peki etkilendiğin bir yazar var mı?
Jules Verne.
Senden cevap alalım.
Şiir kitaplarını, hikaye kitaplarını, roman kitaplarını çok seviyorum. Hayvanlarla ilgili kitapları da çok seviyorum.
Peki etkilendiğin bir şair ya da yazar var mı?
Gülten Dayıoğlu ve Ömer Seyfettin.
Kitabını ilk eline aldığında neler hissettin? 2 tane kitabın vardı, doğru mu?
Evet, ben ilk kitabımı aldığım zaman çok mutlu oldum, çok heyecanlandım. Alıcıların yorumları nasıl olacak diye çok merak ettim. Ondan sonra okulda böyle sınıfta herkes çok tebrik etti beni. Ondan sonra öyle çok mutlu oldum. İkinci kitabımı aldığım zaman çok mutlu oldum. Yine çok heyecanlandım. Ondan sonra okuldan pek o zaman şey olmadı aslında ama ben çok heyecanlandım, çok mutlu oldum.
Peki sen ilk kitabını yani eline aldığında neler hissettin Bilgeciğim?
O gün karne günüydü. Kitabım da gelmişti. Hem onun gururuyla hem onun heyecanıyla çok mutluydum.
Peki insanların kitaplarınıza tepkisi nasıl oldu?
İlk kitabımı çıkardığımda Türkiye'nin en küçük yazarı unvanını aldım. Bravo dediler, tebrik ettiler. İnsanların çok ilgisini çekti. Ondan sonra röportajlara çıktım.
Peki senin için nasıl oldu bu süreç?
Benim ilk kitabım virüse denk geldiği için öyle okulda öyle bir proje olmadı. Ama yine de arayıp tebrik ettiler. Aferin dediler.
Bu senin için biraz şanssızlık olmuş ama olsun, yani yine de insanların tepkisi olumlu yönde ve tebrik ettiler seni.
Evet.
İnşallah bu hastalık bittiğinde hak ettiği değeri görecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Peki sizi bu projede destekleyenler oldu mu?
Evet, beni ailem destekledi. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Beni ailem ve öğretmenim destekledi. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Sizden ufak bir hikaye okumanızı, senin de şiir okumanızı istesem. Önce hanginiz başlamak istersiniz bilmiyorum ama.
Ben başlayabilirim.
Tamam, sizden küçük bir bölüm alalım.
Soğuk karlı bir pazar günüydü. Yıldız hafif çiseleyen yağmurda boş caddede elleri cebinde yürüyordu. Rüzgarın dağıttığı siyah saçlarını toparlayıp yağmurun kapüşonunun içine soktu. Yeşil gözlerine isabet eden yağmur taneleri bazen görüş alanını kısıtlıyordu. Bir an durdu. Gökyüzüne baktı. Çok bulut vardı. Bu soğuk hava sanki tekrar kara dönüşebilirdi. Ve böyle devam ediyor.
Çok güzel. Senden de bir ufak bölüm, bir şiir istiyorum sevdiğin.
Benim Ağaçlar diye bir şiirim var. Onlar bir candır, kağıt olur, can olur, bize gölge olur. Onlar da bir can taşır, sevgi olur, kuşlara yuva olur, toprağa örtü olur.
Çok güzel. Tebrik ediyorum sizi gerçekten ikinizi de. Peki son olarak bir şey daha sormak istiyorum.
Sizin gibi yazı yazmak, şiir yazmak isteyen yeni arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz ne olur okurlarımıza?
İlk olarak pek çekingen <laughs> olmamaları gerekiyor. Sonra çok kitap okumaları gerekiyor. Çünkü kitap okudukça daha iyi yazabiliyoruz. Onun için bol bol kitap okusunlar. Neyle ilgili yazmak istiyorlarsa onunla ilgili kitap okusunlar demek istiyorum.
Peki senin tavsiyelerini alalım Bilge.
Kitap okusunlar, kelime hazineleri gelişsin, vakitlerini bilgisayar oyunlarına değil de bilgisayar başında yani kitap yazsınlar. Hep aynı tür kitaplar okumasınlar, farklı kitaplar da okusunlar, farklı şairlerin, farklı yazarların kitaplarını okusunlar.
Çok güzel bir sohbet oldu. Katılımınızdan dolayı ikinize de izleyiciler adına çok teşekkür ediyorum ben.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, böylece bir söyleşimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki söyleşimizde farklı konu ve konuklarla tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.